Merhabalar. Bugün sizlerle Leon'la beraber bir şeyler yapalım. Ya da boş verin. Kazanasıya kadar oynama turnuvasını devam ettirelim. Ben içimden şöyle bir geçti Rico oynayacağım. Arkadaşlar kazanasıya da birinci olasıya kadar oynayacağız. İsterse 5 gün sürsün yine de oynayacağız. Başlayabiliriz. Ana, lan benim internette sıkıntım var. Arkadaşlar benim en çok sevdiğim aksesuarlardan biri ise tabii ki de Rico'nun aksesuarı. Yayılıyor arkadaşlar. Bakın. Ama ultime hiçbir faydası yok. Olmadı. Çünkü yanında adam yok. Deli gibi sıkıyoruz. Abi bakın Rico'ya adamlık taslamayı. Rico bu oyundaki en kötü <laughs> desem yalan olur. Lan ben neden bu Rico'nun aksesuarını hiç kullanamıyorum? Agah be. Çıldırttınız lan beni. Arkadaşlar bu serinin tam 5 bölümü falan gelecek diye zannediyorum. Ya da zannetmiyorum da diyebilirim. Çünkü bu final bölümde olabilir. Sadece bir like'la, bir like, bin değil, bir like'la bu bölümün devamını getireceğim. Neden? Çünkü dünyanın neredeyse en az abonesi olan YouTuber benim. Arkadaşlar siz hiç benim gibi bir YouTuber gördünüz mü? Arkadaşlar birinci bölümde ilk dakikada vermiştim. İkinci olduk. Bir de oynuyoruz. İkinci olduk. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kusura bakmayın durdurdum videoyu. Şimdi de Leon oynuyoruz. Ya baba ya baba ya baba.
Arkadaşlar, eğer ben hangi karakterle oynayayım? Bu birinci bölüm arkadaşlar. İkinci bölümü de sonra atarım. İkinci bölüm kısa olacak ama. Ay kalp kalp. Ay yüzüm gözlerim kalp görüyor. Yürü git. Vallahi bak ben kalite kursuna gidiyorum. Bana artistlik yapma bak. Ben bu oyunun ben efsaneviyim bak. Bana bak, o yük benim, çalma sakın. Yükümü çaldığını görürsem. Arkadaşlar yenildik. Maalesef. Bir daha oynayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben neden Bismillahirrahmanirrahim dedim? Bismillahirrahmanirrahim. Şansına küs. O yük benim. Benim yükümü çalanlar. Yürü git, yürü, yürü. Eşek sıpa. Allah Allah. Senin hem ödevlerin yok mu? Yürü. Yürü bakayım. Allah. Dedim yaşındaki adama böyle demeyin. Umudumuz süper Brawler. Umudumuz sensin. Umudumuz Şaban dizisindeki gibi. Umudumuz süper Brawler. Lan şapşal. Bana bak arkadaşım, El Primo musundur? Primo musundur? Chrumo musundur? El Dizdruko to. Ne dediğimi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Çıktı da artık görünmezim. Beni kimse göremez bu hayatta. Ana gördüler ya. Agas ve Vima değerini mu? Arkadaşlar bölümümüzün sonuna geldik. Çünkü kazandık. Bay bay.